Bakınız mesela Peygamberimiz Efendimiz şu mübarek hadisinde dehşetli bir neticeyi haber veriyor. An Ebi Bekir Sıddık, Ebu Bekir Sıddık Efendimiz radıyallahu anh Efendimiz naklediyor. İnni semi'tu Resulallah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ebu Bekir Sıddık diyor ki Resulullah'ın şöyle söylediğini kulaklarımla işittim. İnni semi'tu, kulaklarımla işittim ki yakulu, şöyle buyuruyor Resulullah. İnnen nase ize ra'evu zalime felem ya'huzu ala yedeyhi evşeke en ya'ummehumullahu bi'ikabin minhu. Allahu Ekber. Bakınız. İşittim ki diyor kulaklarımla Peygamberimiz şöyle buyuruyor. İnsanlar bir zalimi, zulüm işleyen bir kimseyi, zulüm işleyen bir kuruluşu, bir şahsı, bir kimseyi görürler de onların zulmetmesine mani olmazlarsa, zalimi gördünüz, zulüm yapıyor, işkence yapıyor, fuhuş yapıyor, kumar oynatıyor, genel evi işletiyor. Bunlar hep zulüm bunlar. Görürler de felem ya'huzu ala yedeyhi, o zalimin ellerini tutmazlarsa, o zalimin zulmüne mani olmazlarsa, ses çıkartmazlarsa, tepki göstermezlerse, yürüyüş yapmazlarsa, telgraf çekmezlerse, yüz binlerce Müslüman meydanlara dökülüp de bu haramlar kaldırılsın demezlerse, ne olur? Bakın Allah aşkına dinleyin. Evşeke en yaummehumullahu bi'ikabin minhu. Allahu Teala'nın bütün insanları, o memleketteki bütün insanları azaba uğratması pek yaklaşmış olur. O zalimin zulmünü icra ettiği memleketteki insanların hacısına da hocasına da, her türlüsüne, oradaki insanların tamamına bakın. Amme yaummu, umum demek, umumuna, umumuna Allah'ın azabı yaklaşır yaklaşır, adeta bir karış kalır. E biz bugün bunu yaşıyoruz, görüyorsunuz. Azab-ı ilahi her kanaldan, her safhadan üzerimize doğru akın akın geliyor. Yaklaşıyor hızla. Hiç kimse ne olacağını, ne şekilde yatıp sabahleyin ne şekilde kalkacağını bilemiyor. Adeta içtimai dediğimiz yani sosyal patlamalar, hırsızlıklar, katil olayları, soygun olayları alabildiğine toplumda adeta önü alınmaz bir afet haline gelmiştir. İşte Peygamberimiz on dört asır evvel bunu açıkça haber veriyor. Hesap soran yok. Kimse sorumlu kişiye hesap soramıyor, zalimin zulmüne tepki göstermiyor, karşılık vermiyor. Halbuki demokrasi dedikleri yoldan, yani insanlar kendi toplumları namına, kendi milletleri namına sorumlu kişilere karşı istedikleri gibi yürüyüş yapmak suretiyle, bunlara ne diyorlar şimdi? Demokratik haklar. Hani miting yapmak, yürüyüş yapmak, efendim elli bin, yüz bin imza toplayıp dilekçe vermek, Ankara'ya doğru yürüyüş yapmak, meydanlara doğru yürüyüş yapmak, konuşmalar yapmak, gazeteler çıkartmak, bunlar nedir? Demokratik haklarmış ve o ülkenin insanları ne istiyorsa böyle yaparak seslerini yükseltmesi gerekirmiş. Ama hiçbirisi olmuyor Türkiye'de bunların. Çünkü kesinlikle Türkiye demokratik bir ülke değildir.
Şu anda kesin olarak söylüyoruz, Türkiye Cumhuriyeti demokratik bir ülke değil. Haklarını en tabii yoldan, en normal yoldan elde etme hakkına malik değil. Mevcut anayasa şu anda hükümetin itaat etmek zorunda kaldığı anayasa, hepinizin bildiği gibi beş tane generalin emriyle dört tane tahareti dahi olmayan profesöre yazdırılan bir anayasa. Beş tane generalin dört tane taharetsiz profesöre yazdırdıkları bir anayasa. Bunu kim saygıyla karşılar? Onun içindir ki toplum kendisi imanına, itikadına dayanarak, Allah'tan korkarak, hesap gününden korkarak ancak hesap sorabilir. Sorması gerekir. Ve zaten eğer millet temelde tepkiyi gösterebilse, bütünleşebilse, bir anda yüz bin, iki yüz bin kişi meydanlara toplanabilse zaten hiçbir zalim açığa çıkamaz. Zaten Karaköy'deki genelevi vallahi bir gecede kapattırılır. Yeminle söylüyorum. Ama tepki yok millette. Eğer millet bir günde yüz bin kişi gerek meydanlara inerek, demokratik olarak tabii, kelimeleri yanlış anlamayasınız. Yani kan dökerek değil, vurarak değil, kırarak değil, şuna veya buna zarar vererek değil, sadece demokratik dedikleri hakkını elde etmek ve konuşmak, anlatmak için, tepki göstermek için yüz bin kişi meydana inebilse, sabahlara kadar fuhuş yayını yapan o özel televizyon kanalları vallahi derhal kapanır. Derhal kapanır. Millet millet değil. Tepkisiz bir milletiz. Karşılık vermesini bilmiyoruz. Telgraf çekmesini bilmiyoruz. Her zaman söylüyorum. Bazı derviş kardeşlerim var. Derviş kardeşlerim, sofu kardeşlerim, Kadiri kardeşlerim, Nakşi kardeşlerim, zikir sahibi kardeşlerim var. Sabaha kadar beş bin, on bin tesbih çekiyor. La ilahe illallah, la ilahe illallah, on bin defa. Bazen on beş bin defa hiç uyumadan sabaha kadar tevhid, tesbih çekmesini biliyor. Fakat sorumlu yöneticilere karşı bir tek protesto telgrafı çekmesini bilmiyor. O zaman da tepkimiz yok. Adam zannediyor ki ben ne yaparsam millet kabul ediyor zannediyor. Ne yaparsam millet kabulleniyor, ses çıkaran yok kabul ediyor. Her şey buna göredir. Tepki şarttır. Bakınız mesela, hepiniz biliyorsunuz yani bilinen şeyi anlatmak doğru değil ama sırası geldiği için naklediyorum. Hani Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz halife olarak biliyorsunuz devletin başında, İslam Müslümanların başında on sene devlet reisi olarak kaldı, halife olarak kaldı. Bir seferinde hutbede, hutbe esnasında, cuma günü hutbede müminlere karşı hutbeyi arz ederken bildiğiniz için kısa söylüyorum. Eyyühel müslimun, ey Müslümanlar, isme'u ve eti'u buyurdular. Benim şu hutbemi dinleyin ve bana itaat edin. Devlet reisi ya halife, bana itaat edin kelimelerini kullandılar. İsme'u ve eti'u, beni dinleyin ve bana itaat edin. Arapça. Cemaatin içinden uzun boylu, heybetli bir Müslüman kalktı. Hepiniz bunu biliyorsunuz. Dedi ki, ya emirel müminin, la nesme'u ve la nuti'u. Ey müminlerin emiri, seni dinlemiyoruz ve sana itaat etmiyoruz. Caminin içinde oluyor bu hadis.
Hazreti Ömer'de en ufak bir telaş yok. En ufak bir tepki, en karşı koyma yok. Buyuruyorlar ki niçin? Limaza la tesma' ve la tuti'. Niye dinlemiyorsun sen ey falanca? Niye itaat etmem diyorsun? Sebebini soruyor Hazreti Ömer. Ve ayakta duran zat sebebini açıklıyor. Diyor ki Mute Savaşı'nda ganimet kumaşlar toplandı. Ganimet kumaş, yani düşmandan kalan kumaşlar toplandı. Ve gazilere dağıtıldı, mücahitlere dağıtıldı. Dağıtılan gazilere, mücahitlere dağıtılan kumaştan hiç kimseye bir elbise çıkmadı, bir cübbe çıkmadı. Hiçbirimiz onu dikip de cübbe yapamadık. Senin sırtında görüyorum ki tam bir o kumaştan cübbe var, sen fazla almışsın ya emir el müminin diyor. Hepiniz biliyorsunuz bu hadise. Tarihi bir hadisedir. Hazreti Ömer'de yine bir telaş yok. Ve cemaate hitaben buyuruyor ki, Eynebni Abdullah, oğlum Abdullah nerede? Eyne Arapça. Nerede benim oğlum Abdullah? O da cemaatin içinde Abdullah İbni Ömer. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah ayağa kalkıyor. Diyor ki oğlum meseleyi anlatır mısın şu zata? Abdullah diyor ki evet ey falan, ayakta duran kişiye dönüyor. Ey falanca haklısın sen diyor. Gazilere dağıtılan diyor kumaştan kimseye elbise çıkmadı, tamam. Bana da o kumaştan isabet etmişti, bana da çıkmamıştı. Babama da isabet etmişti, çıkmamıştı. Ama ben kendi payımı babama bağışladım. İkisi bir araya geldi de o zaman bu elbise çıktı diyor. Bunun üzerine ayaktaki zat diyor ki El-an nesme ve nuti'uk. Şimdi seni dinleriz ve sana itaat ederiz ey emir el müminin. İşte şimdi dinleriz. Cemaat böyle olması lazım. Milletin böyle olması lazım. Halkın böyle olması lazım. Demokratik dedikleri haklarını kullanması lazım. İlla da sokaklara dökülüp camı çerçeveyi kırmaya gerek yok. Bir anda toplansın millet, bir milyon insan meydana, bakalım bu umumhaneler, bu kumarhaneler, bu fuhuş yuvaları çalışır mı çalışmaz mı? Hazreti Ömer de ne diyor biliyorsunuz? Hemen ellerini açıyor hutbedeyken, <clears throat> Ya Rabbi benim icraatımı, benim yaptığım işleri anında sorgulayan, tepki gösteren bir cemaat verdiğin için sana hamdü sena olsun ya Rabbi diyor. O da ona hamd ediyor. Yoksa tepkisiz bir milletin, karşı koymaz bir milletin, sessiz bir milletin hiçbir haysiyeti yoktur. Haysiyetleri çiğnenir, şerefleri çiğnenir, kıymetleri çiğnenir ve hiçbir neticeye ulaşamaz bir millet. Bu sosyal meselelerde de böyle, iktisadi meselelerde de böyle. Mesela bakıyorsunuz adam gereksiz yere zam yapıyor. Ete zam yapıyor, gıda maddelerine zam yapıyor, kömüre zam yapıyor, çimentoya zam yapıyor. Ya niye bu zamı yapıyorsun? Savaş yok, bir şey yok. Evet savaş yok ama, sebep de yok ama halkın tepkisi de yok. Bakın bundan sekiz sene evvel Fransa'da, Fransa'da alışılmamış bir şekilde, alışılmadık bir şekilde Fransa'da, Paris'te bilhassa kasaplar etlere büyük oranda zam yapıyorlar. Ete zam. E, zam tabii oldukça yüklü, külfetli bir zam. <coughs> Ve hepsi de uygulamaya başlıyor. Derhal Parisli ev kadınları bir tepki hazırlıyor. Demokratik tepki diyorlar buna.
Bir tepki. Hemen ev kadınları federasyonu ya şimdi daha yükseğine konfederasyon diyorlar. Ev kadınlarının hemen hemen büyük çoğunluğunun üye olduğu bir federasyon oluşturuyorlar. Bir kuruluş yapıyorlar ve bu federasyon bir karar alıyor. on beş gün asla kimse et yemeyecek, et satın almayacak. Bir karar. on beş gün et yemezseniz bir şey olmaz. Bir karar. Parisli kadınlar, ev kadınları bu karara eksiksiz ayak uyduruyorlar. on beş gün direnmeye başlıyorlar. Daha bir hafta olmadan etin fiyatı eskisinden daha ucuza düşürmek zorunda kalıyorlar. Sosyal tepki. E bu bir millette bu tepki olmazsa, bu karşı koyma olmazsa, insani tepki, demokratik tepki, halkın tepkisi olmazsa o millet her belaya müstahaktır. Her musibete müstahaktır. Her azab-ı ilahiye müstahak olmuştur. Tepki göstermesini bilmesi lazım vatandaş. Bu seviyeye yükselmesi lazım. Bu dereceye yükselmesi lazım. Bunun için de tabii eğitimli olması lazım, denetimli olması lazım, örgütlü olması lazım, başında şuurlu, bilgili, bilinçli insanlar olması lazım. Henüz bizim toplumumuz bu durumda, bu seviyede olmadığı için daha çok belalarla karşı karşıya geleceği anlaşılıyor. Allahu Teala cümlemizi ikaz eylesin inşallah.